Değerli gençler merhabalar. Her şey yolundadır umarım. Kolaylıklar diliyorum öncelikle. Kitabımızdan seçtiğimiz sorularla T Y T tekrarlarımıza devam ediyoruz. Şimdiki konumuz yağlar. Bu konuda önemli bir konudur. Organik bileşikler içerisinde. Dikkatli dinleyelim. Yine kilit taşı sorularla yolumuza devam ediyoruz. Şimdi ilk sorumuzda şöyle bir ibare var. Aşağıda hücrede gerçekleşen bir çeşit yağın sentezi şematize edilmiş. Şimdi burada bir şematize edilmiş yağı bulmamız lazım. Mes-, mesela burada ortadaki K molekülüne üç tane farklı grup bağlanmış. Bakın farklı renkler. Demek ki aslında bu bir nötral yağ sentezi. Bunu biz şöyle kağıda dökmeye kalkarsak ne oluyordu hatırlarsanız üç tane yağ asidi, yani üç molekül yağ asidi ile bir molekül gliserolün esterleşme tepkimesiyle, bakın polimerleşme demiyorum, esterleşme tepkimesi sonucunda ortaya bir molekül nötral yağ ile üç molekül suyun çıktığı bir denklemden bahsediyoruz. Şimdi bu denklemde L hangisine denk geliyor? L'ler üç adet yağ asidi olan bu arkadaşa denk geliyor. Gliserol ise ortadaki K molekülüne denk gelen molekül. Peki şimdi burada M ile gösterdiğimiz şey de ne? Oradaki M aslında buradaki suya denk geliyor. Peki su molekülü ne kadar oluşuyor? Ne kadar? üç molekül yağ asidi kullandığımıza göre üç adet ester bağı kurduk. Bu da üç adet suya denk gelir demektir. Yani yağ asidi kadar ortaya su çıkıyor. Şimdi öncüllerimize bir bakalım. Buna göre diyor hangileri doğrudur? L molekülleri arasında esterleşme tepkimesi görülür. Bakın L molekülleri arasında değil de L ile K molekülleri arasında, şöyle söyleyeyim, şöyle bir üçlü ester bağı olduğunu düşünürseniz L ile K arasındadır. Buna dikkat edin. Genelde buradan, e, e, çeldirici koyarlar. Sizi buradan vurmaya çalışırlar. M su molekülü olup oluşan bağ sayısı kadar üretilir. Evet, biraz önce de bahsettiğimiz gibi M su molekülüdür. Bağ sayısı kadar üretilir. N olayı sırasında A T P ve enzimler görev alır. Sonuçta bu bir esterleşmedir. Sonuçta bu bir yapım olayıdır. Yapımlarda biz biliyoruz ki işin içerisinde A T P lazım. A T P'nin içerisindeki kaloriyle bu işler halloluyor. Bunu da söyleyebiliriz. Kullanılan K molekülü kadar ester bağı kurulur. Halbuki kullanılan L molekülü kadar ester bağı kurulması lazım. Çünkü üç adet yağ asidi, üç adet sudan bahsediyoruz. Cevabımız burada B seçeneği olur. Evet, buradaki kazanımımız kimin yağ asidi, kimin gliserol olduğu ve esterleşme kadar mı su oluşuyor, yoksa işte moleküllerin içerisindeki dağılımları vesaire, bunları iyi bilmemiz lazım. İkinci tekrar sorumuzda yine yağlarla ilgili.
Çok hücreli bir canlıda bulunan nötral yağ molekülünün hangilerinin doğru olmadığı söylenebilir. Şimdi sadece hayvan hücresinde üretilmesi. Bakın bizim biyolojide biliyorsunuz sadece kelimesi geçiyorsa bir kez daha kuvvetli bakmak lazım. Biliyorsunuz bitkilerde de yine hayvanlarda da nötral yağ rastlanıyor. Sonuçta nötral yağ ne demek? Nötral yağ yağın depo şekli. Yani bizim tabirimizle mesela yağın göbeklemiş şekli ama bitkilerde de böyle bir durum karşımıza çıkar. Bunu alamayız. Yağın depo şekli olduğunu biraz önce söylemiştim. Sentezi sırasında ester bağı kadar su açığa çıkması da yine bağın oluşumu, suyun da oluşumunu gerektiriyor. Cevabımız A seçeneği olur. Buradaki kazanımımız sadece hayvan hücresinde üretilmesini doğru kabul ettiğiniz zaman yanlış bir bilgi sahibi oluyorsunuz. Buna dikkat edin. Peki. Üçüncü sorumuz yine yağlarla ilgili. Kış uykusuna yatan bazı hayvanların bu süreç içerisinde canlı kalabilmeleri için gerekli enerjiyi depolamış oldukları e, lipidlerden karşıladığı bilinmektedir. Peki neden lipid? Sorumuzda bunu söylüyoruz. Yani yağları neden tercih ediyorlar? Çünkü yağlar bilindiği gibi ağır değil. Yani öğrenciye soruyoruz yağlar nasıl, bazen diyor ki hocam çok ağır. Halbuki yağlar hafif oldukları için bu hafifliğinde onlara sağladığı e, avantaj şudur. Sıkışma kabiliyetleri yüksektir. Yani yağlar küçük alanlara bile ne yapabilirler? Sıkışabilirler. Dolayısıyla aynı gazlar gibi düşünün. Bulunduğu yerin işte şeklini alır falan gibi. Fazla sayıda hidrojen içermeleri. Evet, madem diyor ki arkadaş ya bir şey depolayacağız, yağ depolayalım. Şimdi depolamışken de ne olsun? Bize fazla enerji versin. Çünkü biliyorsunuz bu hidrojenler yine eşittir. İleride mitokondriye gittiğinde A T P olarak karşımıza hani yol su elektrik olarak geri dönüyor. Peki metabolik su ve enerji üretiminin fazla gerçekleşmesi, evet, bu hidrojen aynı zamanda biliyorsunuz elektron taşıma sisteminde şöyle de bir işe yarıyor. En son sahneye çıkan oksijenle buluşur ve ortaya su olarak çıkar. Dolayısıyla ne kadar çok hidrojen o kadar çok enerji ve o kadar çok su anlamına gelir. Dolayısıyla bu cümlemiz de doğrudur. Hepsini söyleyebiliriz. Buradaki kazanımımıza da dikkat edin. Nedir? Yağları çok tercih etmenin yağın yapısını bilmekten geçtiği sorumuzda soruluyor. Peki son sorumuz. <clears throat> Yağların yapısına katılan moleküllerle ilgili bir deney çalışması verilmiş. Şimdi birinci tüpe nötral yağ eklemişiz. Bir molekül, ikinci tüpe bir molekül fosfolipid eklemişiz. Şimdi nötral yağın yapısını şöyle küçücük bir hatırlayalım yine. üç molekül yağ asidi artı bir molekül gliserolden ibaret olduğunu biliyoruz. Ama fosfolipide geldiğimizde bu durum değişir. iki molekül yağ asidine bir molekül gliserol bağlanarak elde edilen bir hücre zarı yağıdır bu. Buna dikkat edelim. Tüplere bir süre sonra sindirim enzimi, su ve asit ayracı eklenecek olursa diyor, şartlarda optimummuş. Bu deneyin sonuçları ile ilgili neler yapılabilir? Şimdi tüpte Birinci tüpte daha fazla yağ asidi oluşacağı için daha fazla asit ayracıyla bir buluşma gerçekleşecek ve burasının rengi daha koyu sarı olacak ikinci tüpe göre. O zaman tüpte oluşan sarı renk yoğunluğu birde daha fazla olur. Çünkü bir molekül yağ asidi diğerinden fazla. Ortamın asitlik derecesi de yine bu durumda birinci tüpte ikinci tüpe göre daha asidik olması gerekirken burada iki büyük bir denilmiş. Bunu alamayız. Oluşan yağ asidi miktarı bir eşittir ikiye diyemeyiz. Çünkü dediğimiz gibi birinci tüpte ikinci tüpe göre daha fazla yağ asidi var. Bunu söyleyemeyiz. Cevabımız A seçeneği olur. Buradaki kazanımımız da şudur. Fosfolipidin yapısını bilmenin önemi bu soruda sorulmuş. Bunlara dikkat edelim. Evet gençler, diğer videolarımızda görüşmek üzere diyorum. İnşallah faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın.